Sabahtan beri burnumu uzatmadım. Şimdi çıkmam lazım. Sabahtan öğlene kadar yeni sırayla bir o, bir o, bir o burada paylaşımlarımdan sonra tesadüfen sinek çeşitleri dört beş çeşit gördük teker teker. Sonra bu baskıyla yattım, uyumuşum. Şimdi çıkacağım, bir şeyler lazım. O zaman çıkartamadılar. Bakalım şimdi kapının önüne kapatıp tekrar açıyorum. Bakalım ters dönecek mi? Şimdi eski yaşadıklarımı bilerek olacakları söyleyeyim. Apartmandan çıkar çıkmaz karşıma bir tanesi bitecektir. Işınlanmış gibi. Ve yolda giderken diğer nöbetçiler olacaktır belki. Kesinlikle. Hiç şaşmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir köpekli tesadüfü. Burnumu uzatıp uzatmaz. Suratıma bakarak. İşte o yaratıkları bunlar sokuyorlar. Bir tane daha, bir tane daha. Şu zenci yeni pitbull'la. Pitbull yeni pitbull ve kurt köpeklinin oğlu. Bunlardır içeriye sinekleri sokan. Her hayvanın yeni sinek türü var gibi bir şey. Tane zenci taşındı be. Pitbull'u. Bilgisayarını kapattı, bu çıkacak. Hazırız nöbette. Biz hayvan gezdiriyoruz ve kaldırıyoruz. Evet. Kasabın önü barınak. Bir tane buraya arkaya kaçtı.
Çıkışma yerleştirildi. Evet millet, bunlar böyle ışınlanıyor. Psikolojik şeytanlık için. Her bu olaya karşı paylaşım, yorum yaptığımda sineği yedik. Büyücülük gibi bir şey. Evet, geri dönüyoruz. <laughs> Burnunu uzatır uzatmaz. Tıkırtı çıkar çıkarmaz. Aslan kesildiler. Gözleri pitbull kesildi. Diri diri yakaladı. Bu seferki zenci. Kedi burada mı bekliyordun? Bok mu göstereceksin? Bok var mı, yeni bok? Orada var değil mi? Ha? Evet. Yeni bir zenci taşınmış buraya. Yersen. <laughs> Pitbull'la. Ağızlıksız turnikede. Burnunu uzatır uzatmaz. Burada hazırda bulunan Vika gitmiş. Sokak köpeği havlama makinesi oradan. Oyun parkında. Evet, tasmasından kurtulmuş, hürriyetine kavuşmuş. Evet. Orada oturuyoruz, burayı seyrediyoruz. Allah'ım yarabbim. Pitbull'u yeni bir taşınan zenci ha. <laughs> Burnumu uzatır uzatmaz. Tıkırtı çıkarır çıkarmaz. Pitbull kesildi. Vay anasını. Ağızlıksız pitbull kesildi. Vay be. <coughs> Sanki tahmin etmedik. Bastırdılar bastırdılar sineği dışarı çıkarmak için. Bütün gün nöbetteler. Yok bir şey.
Bokların var mı lan? Bok Mehdisi Deccali. Bağırsaklarım mükemmel çalıştı bugün yani. Hiç zannetmiyorum. Bok büyüsü göremiyoruz. Belki şu yığının altında var. Kedicik. Kedicik gel ya. Su borusunun üstüne sıç. Anasını satayım. Dünkü böcek saldırısını da tahmin etmiştim ha. Havlat köpeğini geçiyorum. Şimdi ise tertemiz. <laughs> E, sezonluktu gittiler. Afrika'ya göç ettiler. Afrikalı buraya göç etti. Şimdi orada mı hala devam ediyor. Pitbull'la heykel olduk. O kurumun dışındaki heykel olduk böyle. Düşünen. Sen Yunan falan değilsin be. Ben kendi ırkımın hainiyim. E, Pitbull'u çok seviyorum. Dişi. E, Pitbull'u çok seviyorum. Şak şak. Şimdi yayınladı diye buraya da danacağım. Diğerleri gibi. Memeleri şişmiş anasını satayım. Yeni doğurtmuş besbelli. Ve onları satıyor. Cins bu ha. Bebek bakıcısı. <laughs> Melek. Allah'ın ümmeti. Dilsiz sessiz kulu. Kedim şiiri. Orhan Seyfi Orhan. Aynen böyle çıkar çıkmaz karşındayız. Şimdi yokuz. Psikolojik oyun. Burada köşede sana saldıran toz sinekler içeriye de giriyorlar. Yağmurla geldi. Sezonluk. Hayır be. <laughs> Kölelikten e, hayvan besleme gücü olan e, ve serveti olan. Balkona oturuyorum, buradan geç. Evet, yasaklılık gezdiriyoruz. Bu oturdu, bizim de işimiz bitti. <laughs> Şeytanın soyuna bak. Siz, sen benim şeytanlıklarım hakkında e, paylaşım, yorum yapıyorsun. Milleti bilgilendirmek için bu hayvanların tabiatını e, paylaşımlar yapıyorsun. Al sana ekranın önünde cirit atan çeşit çeşit sinekler. yirmi senedir yaşıyoruz. Evet. İşimiz bitti, gidiyoruz. kırk yıldır buradaymışık gibi. Tutmekeyi de biliyoruz. Senin çıkacağın zaman da biliyoruz. Aynı işlemi yapacağız belki. Aynı zamanda kedi. Evet, en son e, üretim bu. E, o emretti, onlar değiştirdi. E, aynen orada takılıyoruz. En son üretim, e, en müthiş zonosları, görüntü bozuldu. En müthiş pislikleri vardır. En gazlı, tehlikeli. Böyle olur Allah'ın yaratığıyla oynarsanız. Ayet başınıza gelenler sizin elinizle yaptığınızdan dolayı ve cin iblis kapısı yani. Kesinlikle. İstediği an içlerine girip bir çocuk parçalattırabiliyor. Tahminim böyle. Allah yaratsaydı giremezdi. Nerede on binlerce senedir aramızda yaşayan hayvanlar hala öğrenmedi be. İnsanlara saldırmıyor. Bu e, nöbet değişimi için yeni bir hayvan, yeni bir çift. Ekipman değişti. <laughs> Ekipman değişti be. Satanistler kabalalık be. Yahudi satanistler.
Evet. Dün merkeze kadar gittik. Orada işimizi, alışverişimizi yaptık. Birkaç saat tek bir tane gördük. Kucağında bebek gibi taşıyor. Ki gönderildi. Çekeyim diye. Çekmedim. Fakat burada burnumu uzattım dört beş. Ana vatanları besbelli. Adil Öksüz'ün hücre evi mahallesi olduğu gibi yöneten de belli. Bu tıkırsısını çıkardı. Bilgisayarını kapattı, hazırız. E, her zamanki tesadüf. Her seferinde. En azından eskiden. Şimdi ara sıra atlıyorlar. Biz de o tarafa oturuyoruz. O pitbull orada oturuyor, biz orada oturacağız. E, kafasından bitlerini temizliyoruz maymunlar gibi. Hı hı. Şeye benziyor, Taylandlı'nın köpeğine. Değişmiş. O da pitbull türü. Kimse kusura bakmasın, o kadar hayvan bu mahallede yok. O kadar tesadüf de olamaz, inanmam. Tesadüf falan değil bunlar. Ee, tıkırtı çıkarı çıkarmaz, burnumu uzatır uzatmaz e, kedim şiiri örneği. Başka bir şey değil. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün yaşadığımız gibi, binlerce kez yaşadığımız gibi. Işınlanmış gibi. Orhan Seyfi Orospu
Başka bir şey değil.
Karşına da Matrix izliyoruz. Tır. <laughs> İki tane. Allah'ım yarabbim. Gece olunca boydan boya e, terminal. Güçlüyüz güçlü. Gelirlerimiz e, L G T B olarak, e, eskort olarak sitelerden. Bu gayler de iyi para kazanıyor.
Bakın böyle bir şey de benim e, hafıza kartıma yükletmişler. Bunu yapan ben değilim. Kaç tane hafıza kartı çökerttiler. O kopyalama gayet hızlı bitti. Şimdi bakalım o şey duruyor mu hala? Hayır. Kopyalama bittikten sonra o dosya kayboldu. Ne iş yapıyor acaba?